Zerdüştlükte imamlara hulul akidesi var. Yani o devlet başkanlığı olanlara Allah'ın eee şeyin tanrılığın gelip girdiğine inanıyorlar. Bizi de as sultanınız bullar diye geçmiş. Bu da bize ya. öyle geçmiş evet. Eee nasıl adı? Eslem'in yazıyor. Sonradan belki eklenmiş olabilir. Doğru, onu da yazıyor. filat Osmanlı'da şeydir, çok meşhurdur. O da zaten Osmanlı bir dakika Bizde şey kanalı var ya, şimdi millet hop oturup hop kalkacak ama bu da Selçuklu'ya ve Osmanlı'ya Gazali yoluyla girmiştir. Gazali'ye bakın, Gazali'de de aynı şey vardır. Hüccetül İslam derler Gazali'ye. bir insan Hüccetül İslam olur mu? Çünkü niye? Çünkü Gazali Allah'tan alıyor bilgileri. Öyle inanıyor kendisi. Allah'tan aldığı için kendi söylediği tabii tabi haşa. Selam Hayır hala Gazali bir ara. Ne yutturdu söyleyemezsin biz, bugün Türkiye'de Kolef Kolef yani Kolef ortalığı yırsardı. Yani. Ama yani, biz söylüyoruz ki Bu dinin yetiştirdiği en büyük ikinci adam dediğini biliyorsunuz Hayır yeni bir din oluşturmuştur demiyor. Demedi mi Gazali için? Bu din peygamberimizi yetiştirmiş mi? Ki onu yetiştirmiş. Evet. Din, Din vardı, bir peygamber yetiştirdi, bir de Gazali yetiştirdi. Ben <laughs> Yani isha, ya, dinin temel temel öğelerinden birisidir. Bu olmadan iman olmaz. İşte bu tam bizler düştüktür. Allah'ın lütuflarından bir lutfudur. İşte o. o onu La <laughs> işte bak burada, işte bize geçen her asırda mutlaka bir imam olacak. O, o da peygamberi halifesi olacak. Vızaif aslında vızaif onlar o peygamberle değil. Bizim peygamberimiz de vızaifleri değil aslında. Ama öyle yazıyorlar. Evet. Fi vazayif ne yani sorumluluklarını ve görevlerine peygamberi temsil eder. Şimdi orada şunu da söylüyorlar bu imamlarla ilgili diyorlar ki imam hiçbir mektepten, medreseden bilgi almaz. Çünkü ihtiyacı yok ki. Yani şimdi şu bilgisayara getirin, tüm bilgileri içeren bir şey indirin. Uydudan Disket indirin. Uydudan da otomatikman güncelleniyor. Şimdi bunu buna herhangi bir kimsenin bilgi yüklemesine ihtiyaç yok ki. O da onlar da inanıyor diyorlar ki işte zaten Allah bu, kişi, bu kişinin içeri ama onu söyleyemiyorlar insanlara o kısmını söyleyemiyorlar. Böyle söylüyorlar. O zaten Cenab-ı Hakk'ın Allah onun içerisinde olduktan sonra ondan sonra diyor ki herhangi bir konuda diyor daha önce hiç duymamış, bilinmemiş bir konuda bir soru sorsanız o soruya hiç düşünmeden tereddüt etmeden derhal en doğru cevabı verir. İsti, i̇stişare ihtiyaç yoktur. Çocuk olsa bile. Tabi tabi. Doğuştandır o diyor ilmi. Herhangi bir kimseden ne peygamberden almıştır diyorlar. Ondan sonra diyorsunuz ki peki peygamber biliyor muydu her şeyi? Bak Kur'an-ı Kerim'de bilmediklerine dair ayetler var. Ha siz onu diyorsunuz. Peygamber o peygamberin bilgisinin tamamlanmadığı zamanla ilgilidir de ayetler diyorlar. Vefat edince tamamlanmıştı. Bunlar tamamına mirasçı oluyorlar. İşte bu yani yalanın sınırı anladım. şey yok nasıl olsun. Malum bir gidiyor ya. Malum şahsı gidiyor öyle diyor ya, 4 ayda öğrenmek Ondan sonra bu... E, o yine diyor, onunla ilgili olarak da diyorlar ki, şeyde, e, mesela Said Nursi ben 3 ayda bütün bilgileri öğrendim diyor. Nurcular diyor ki, Said Nursi burada 3 ay insanları şaşıt olmak için söylenmiştir. Aslında hiçbir eğitimi olmamış, yoktur derler. Bu üç ay, üç ay bir şey yapmaz, şaşırtmacasıdır yani iş. Yani Hayır, bütün bilgileri almış. Evet, devam <laughs> et. Sonra böyle bir iman, her asırda olması, olması olmaz. Her asırda mutlak olması lazım. Allah tarafından belirlenmiştir mensubun lillah diyor. diyor. Allah tarafından konumu şey etmiştir, tayin edilmiştir. Ve itaati vaciptir diyor. Ona itaat vaciptir. Bu genel imam bu var yani o halife de dedi. Ve imama imama e, isyan Allah'a isyandır. Allah isyandır. İmamın emrini tutmak da şirktir. aynı zamanda bu da Bersundur. Günahsızdır evet. Şimdi